Herkese merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. AMD bize güzellik yaptı ve dün iki tane ekran kartı tanıttı. Bir tanesi 6800 XT, bir tanesi de 6900 XT. Öncelikle 6800 XT'den birazcık bahsedelim. 580 dolar olacak. 16 teraflop puanı ile öne çıkan bu ekran kartı 16 GB DDR6 belleği ile bize sunuluyor. 4K oyun oynamak isteyenler için 60 FPS'te gayet güzel bir performans sunuyor. Çünkü 4K'da 60 FPS'i bulmak çok güzel bir değer. RTX 2080 Ti'nin rakibi olmasına rağmen 3080'den 50 dolar daha ucuz. Yani bugün üst seviye bir ekran kartı almak isterseniz ve bu işte 3080 değil de atıyorum 2080 Ti almak isteyebilirsiniz ki bugün 12.000 lira civarında bir fiyat çıkıyor. Hani bu ekran kartı yeni tanıtıldı, daha güncel 6800 XT'yi tercih edebilirsiniz. Hem de 50 dolar 3080'den 50 dolar daha ucuz ve performansları da 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı diyebiliriz. Ray Tracing desteği var biliyorsunuz AMD'nin yeni ekran kartlarında. Yani bu ışın izleme, işte günümüzde hani birebir canlı görüntüyü alma, işte aynaya baktığınız zaman kendinizi ve o oyunun içindeki dünyayı birebir görmenizi sağlıyor. 4K gaming performanslarına gelecek olursak yani Battlefield 5'te 113 FPS veriyor. Call of Duty'nin en son Modern Warfare'ında 91 FPS veriyor. Doom Eternal'da ve Forza'da 140 FPS'e varan performanslar sunuyor ki bu 4K için böylesine bir ekran kartında, böylesine ucuz bir ekran kartında çok güzel demektir. 580 dolar. Evet, günümüz kurunda biraz pahalı ama baktığınız zaman yani hem 300 watt kullanıyor. Yani 3080'den daha az güç kullanıp hemen hemen aynı performans, hatta birazcık daha bazı oyunlarda çok, bazı oyunlarda az performans veriyor. Yani bu çok güzel bir olay, çok güzel bir gelişme AMD açısından. Nvidia'nın canını bayağı sıkacağı benziyor. Onun harici bahsetmemiz gereken başka bakıyorum. Artık XT 6900 XT'ye geçebiliriz ama evet, burada tam bir kıyaslama vermiş. İşte 2K'da bakar mısınız, 2K'da gerçekten 3080'den hani hiç aşağı kalır bir yanı yok. Ucuz olmasına karşın ki 2080 Ti'yi da çok böyle afaki farklarla geçeceğini düşünmüyorum ama 6800 XT 2080 Ti'de hem 2K'da hem 4K'da geçiyordur. Şimdi amiral gemisine gelebiliriz. 6900 XT. Evet, bu 16 GB DDR6 belleği ile birlikte geliyor. 23 teraflop bir ortalama güç tespit edilmiş ve önceki seride olan 5700 XT'ye kıyasla iki kat daha güçlü. Bu ekran kartı 3090'ın rakibi. 4K oyun deneyiminde bize diyor ki bu ekran kartı, ben daha az güç tüketiyorum ama 3090'la hemen hemen aynı performans veriyorum. Hatta yine 6800 XT'de olduğu gibi Bazı oyunlarda daha fazla performans veriyorum, bazı oyunlarda daha az performans veriyorum ve 1000 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yani 1000 dolar dediğiniz zaman hani 3090 biliyorsunuz 1500 dolar olarak çıkmıştı. Yani 3090'dan hemen hemen aynı, gördüğünüz gibi arkada işte grafikleri veriyorlar. Hemen hemen aynı oyun performanslarını sunup hem de 500 dolar daha ucuz olması bence bütün kullanıcıları cezbedecek bir özellik. Yani şu an bütün Ultra'da oynadıkları oyun 4K'da Ultra'da bakın Battlefield 5, Borderlands 3 özellikle haritası büyük olduğu için hani 4K'da oynadığınız zaman çok fazla güç tüketecektir. Ona rağmen gayet iyi bir performans sunmuş. Hatta Nvidia'nın önüne geçmiş diyebiliriz. Şunu da söylemekte fayda var. 3090'ın belleği normalde DDR6 o da ama 24 GB bir bellek kullanıyor. Ama 6900 XT bu kadar performans veriyor ve 16 GB bellek kullanıyor. Bu bence çok önemli bir kıstas. Gördüğünüz gibi yeni AMD'nin çıkacak olan işlemcileriyle birebir uyumlu tanıtılıyor ve onların üstünden yapılmış. Mesela nasıl 3090 bir oyun performansı alırken en güncelinde diyor ki kardeşim ben işte bunu i9 ile aldım ya da i10 ile aldım, 10. nesil i7 ile aldım diyor. AMD de kendi işlemcilerini kullanıyor. Şu anlık bunun için söyleyebileceğim şeyler bu iki ekran kartı için bu kadar. Sadece AMD artık Nvidia'yı çokça yakaladı ve hatta fiyatta da performansta da, yani fiyatta zaten çok aşağı fiyat uyguluyorlar. Performans kısmında da artık yavaş yavaş onları geçeceğinin sinyalini veriyor. Enerji tüketiminden performansa kadar iddialı iki tane ekran kartını sizlere anlatmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yine böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.